Arkadaşlar şimdi Lina oyuncaklarını salona döküp mutfağa gitmiş. Ben de ona kızma şakası yapacağım. Bakalım Lina ne tepki verecek. Telefonu bırakıyorum böyle. Gel bakalım. Gel. Neden salonu dağıttın bu kadar? Neden salona oyuncaklarını döktün? Ya misafir gelirse? Gel buraya gel. Gel misafir gelirse? Gel buraya gel. Gel kaçma gel. Gel. Gel buraya kaçma. Gel. Ceza olarak
Ey dokunmayın çok fenayım. Baykuş tünemiş binaya.